Arkadaşlar merhabalar. Macera Haritası YouTube kanalına hoş geldiniz. Uzun zaman sonra bir bisiklet vlogla karşınızdayım. Hem de özel bir bisikletle. Alba'nın bin wattlık ortadan motorlu dönüşüm kitine sahip, elektrikli dönüşüm kitine sahip bir bisikletle gezeceğiz bu videoda. Bakalım ne kadar gezeceğiz, ne taraflara doğru gideceğiz ben de bilmiyorum. Şöyle çıkacağım. Karaköy'e doğru, oradan belki Beşiktaş'a doğru sürmeye çalışacağım. Hem menzilde test etmiş oluruz. Bakalım nasıl bir performansa sahip. Önce bisikleti göstereyim size bir. Ekranımız. Tabii önce çalıştıralım. Şuradan bataryamı açıyorum. Ardından buradan basılı tutuyorum tuşa. Ekranım çalıştı. Şu an birinci viteste. Şuradan vitesi değiştirebiliyorum. dokuza kadar çıkıyor. Aşağıya doğru düşüyor. Dilersem pedala basmadan gazla da gidebiliyorum. Hızımı vesaire burada görüyorum zaten. Motorumuz şu aşağıdaki. Şimdi isterseniz üzerimi bir giyineyim. Şu buff'ı falan takacağım. Biraz da soğuk hava. Mayıs ayı gelmesine rağmen halen daha havalar üşütecek cinsten. Ve zaten çok da ısınmadığımız için elektrikli bisiklet kullandığımızdan bunları giymeme gerek, ihtiyaç var açıkçası. Şimdi hadi başlayalım.
Şu anda Karaköy'e doğru gelmiş bulunmaktayım. yedi kilometre olmuş yaklaşık. yedi sekiz kilometre olmuş. İnanılmaz bir şey gerçekten ama şu an görüyorsunuz terledim bir nebze. Niye terledim? Çünkü gaza geliyor insan. Daha hızlı gitmek istiyorsunuz ama alıştıktan sonra inanılmaz bir tempo tutturuyorsunuz gerçekten. Tabii başlangıcı böyle yoğun trafikte değil de sakin bir yerde yapmanızı ben öneririm. Çünkü özellikle bin wattlık güçle bayağı kuvvetli oluyor. Dikkat etmenizi öneririm kesinlikle. Şimdi Karaköy'e doğru gideceğim. Karşıya Eminönü tarafına geçip oradan bir daha Haliç tarafından gelmeyi, dönmeyi planlıyorum. Bakalım.
Şu anda Sultanahmet'in oraya geldik. Tarihi Yarımada'dayız arkadaşlar. Oo, <laughs> hava çok iyi. Hava gezmek için gerçekten çok iyi. Yayalara da öncelik veriyoruz tabii ki. Buraya girebiliyor muyuz acaba biz? Giremiyor olabiliriz. Ve işte karşımızda Ayasofya. <laughs> Muazzam. Çok iyi. Şu an Ayasofya'ya geldim. Tarihi Yarımada'nın kalbindeyiz. Şu tarafta şöyle göstereyim. Ayasofya, yüzümü de açayım. Ayasofya. Gözlerimi tabii açamıyorum. Diğer tarafta da Sultanahmet ama o pek fazla gözükmüyordur. İçeride giremiyorum galiba, polisler vesaire var. Şimdi bisikletle girmek sıkıntı olabilir. Hiç teklif etmedim o yüzden. Buradan aşağıya doğru tekrardan ineceğim. Daha sonra Haliç'e, oradan eve doğru döneceğiz. Burası da Topkapı Sarayı'nın hemen yan tarafında bulunan Gülhane Parkı. Sultanlar tarafından kullanılan yer. Şurası kütüphaneydi galiba. Şu kısım. Bu, bu arada Macera Haritası YouTube kanalında daha ekstrem, böyle <laughs> ekstrem derken daha doğrusu daha standart böyle gezmeli tozmalı videolar olmasını istiyor musunuz? Onu da yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın lütfen. Bisikletli olabilir, bisikletsiz olabilir, yaya olabilir, işte motosikletli olabilir, otomobille olabilir. Elimizden geldiğince bunları yapmaya çalışıyoruz ama öncelik sıralamasını hangilerine verelim? Lütfen yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bu arada şurada bir tırmanış testi yapalım istiyorum. Ciddi bir diklik var. Şöyle yanlama gösterirsem biraz anlaşılacak. Yaklaşık bir otuz derece civarında bir eğim söz konusu. Buradan bakalım bisikletle nasıl çıkacağız? Hemen deneyelim. Aha, kendiliğinden çıkıyor.
Görüyorsunuz arkadaşlar, şu an dokuzuncu vitesteyim. Elektronik dokuzda motor. <laughs> Ve kendi kendine çıkıyor. Hatta direkt gaza basayım mesela. Pedal çevirmeyi bıraktım şu an. Şu anda gazla kendi kendine gidiyor. <laughs> İnanılmaz. İnanılmaz gerçekten. Bu da fren testi. Frenlerde tabii bisikletimizin frenlerinin iyi olması lazım böyle güçlü bir scooter <laughs> bisiklet için. Ve gerçekten güçlü. İnanılmaz bir manzara. Karşımızda Topkapı Sarayı, sağımda üçüncü Ahmet Çeşmesi, sol tarafımda Ayasofya, daha da solumda Sultanahmet. <laughs> Buraya girmişken, bu tarafa gelmişken sizinle de bu anı paylaşmak istedim gerçekten. Özlemişim buraya gelmeyi ve çok sakin. <laughs> Çok sakin. Özellikle hem Ramazan hem pandemi hem kısıtlamalar. Turist sayısı bayağı biraz. Dolayısıyla yerli turist için güzel bir fırsat. Yalan öyle saf ki sevgimiz, yalan ayıramaz bizi hiç kimse, yalan yalan geçmez. İşte bilmeyenler için burası da Sirkeci. İstanbul'un en kalabalık yerlerinden bir tanesi. Elektroniğin, fotoğrafçılığın, çeşitli ekipmanların ilk doğduğu, satılmaya başladığı, Türkiye'ye giriş yaptığı, dağıtıldığı yer. Ve çok kalabalık. Her zaman olduğu gibi. Ölelim hep beraberiz. Yalan. Hiç kimse yalan. Yalan. Öyle saf biz. Oha be kardeşim. Oha be kardeşim. <laughs> Arkadaşlar adam gördü, ne yaptığını gördünüz mü ya? Bu vatandaş yani malına çok kıymet veriyor gerçekten.
Bu arada bisikletin lastikleri de gerçekten iyi tutuyor. Ya bin wattlık bir motor için zaten kötü bir bisiklete takmak çok büyük hata olur. Karşı tarafı görüyor musunuz? Galata. Galata Kulesi şurada. Nerede? Şurada bir yerde. Neyse. Işık yanacak şimdi. Evet dostlar. Şu anda Haliç kıyılarındayız yine. Eyüp Sultan'a doğru gidiyorum. Devam ediyorum bisikletle. İnanılmaz keyifli. Bunu çok net açık şekilde söyleyeyim. İnanılmaz keyifli gerçekten. Ve isterseniz yorulmadan gidebiliyorsunuz. İsterseniz de maksimum performansla kendinizi terletebiliyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gitti. Ya ben acaba hiç terlemeden böyle pasif şekilde mi kullanacağız diye düşünüyordum ama inanılmaz bir efor sarf ediyorsunuz yine isterseniz tabii ki. Ama sakin sakin gideyim derseniz bunu da gerçekleştirmek mümkün. Yollar da süper bu arada. Tabii şunu söylemeliyim. Kesinlikle bunun bir bisiklet olmadığının farkına varmanız gerekiyor. Yani bu normal bir bisiklet değil, onu söyleyeyim. Bu yarı motorlu bisiklet. O yüzden ona göre gitmek gerekiyor. Kesinlikle dikkat edin. Özellikle yayalara. Özellikle yayalara. Evet dostlar, Alba'nın bin wattlık mid drive elektrikli dönüşüm kitiyle yaptığımız gezinin sonuna geldik. Çok keyifli bir gezi oldu. Bugün hava güzel bir sıcaklığa da sahipti. Yani hava şartları çok güzeldi. Bir bahar için tam bir bahar havası. Öte yandan bisikletle zaten elektrik desteği olduğu için istersem tamamen elektrikle gidebiliyordum, istersem pedala güç desteği sağlayabiliyordum. Dolayısıyla yorgunluk diye bir şey olmadı ama ben biraz tabii coştuğum için gazı açmak istedim, zorlamak istedim. Dolayısıyla pili biraz fazla tükettirdim. Aynı zamanda biraz eforda sarf ettim. Ama gerçekten çok keyifliydi. Nereden başladık? Kağıthane'den başladık. Haliç'in dibinden, en uç noktasından. Tarihi Yarımada'ya gittik. Ayasofya'ya gittik. Oradan tekrardan Eyüp Sultan tarafından Haliç'in uç noktasına geldik. Bulunduğumuz, başladığımız yere geldik ve toplamda şöyle göstereyim. yirmi yedi kilometrelik yol yapmışız. yirmi yedi nokta dört kilometre. Toplam yetmiş sekiz olmuş, o başka. Maksimum altmış kilometre saat yapmışız. Ortalama on altı nokta altı diyor ama bu durduklarımız da sayıyor. Dolayısıyla doğru bir değer değil.
Sıfır kalori. on sekiz dakika diyor. Ve pil seviyemiz yüzde kırk. Yani yirmi beş ila altmış kilometre olarak belirlenen menzil gerçekten kendini kanıtlıyor ve bu vaat edilen menzile ulaşabiliyorsunuz. Hatta altmıştan bile fazla gidebilirsiniz eğer tasarruflu kullanırsanız. Ama benim gibi sürekli gaz desteğini basar, gazı parmağınızla açarsanız o zaman gördüğünüz gibi hani yüzde kırka düşecektir yirmi yedi kilometre sonunda yüzde yüzden. Bunu da göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim ama benim için gerçekten çok keyifli bir deneyimdi. Tekrarını yapmak istiyorum kesinlikle. Çok güzeldi. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Macera Haritası YouTube kanalına, Instagram adresine üye olmayı, takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda Selman Bozkır, yani benim kişisel hesaplarımda takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.